Osman! Oğlum aklıma çok güzel bir şey geldi lan.
Ne oldu? Ne oldu kanka, ne oldu? Söyle.
Oğlum biz var ya nereye gideceğiz biliyor musun?
Nereye gideceksiniz?
Saunaya.
Şauna'ya mı?
Hamam da var kanka. Havuz da var, yüzeceğiz.
Kanka Şauna ne ki? Ben bilmiyorum.
Kanka böyle sımsıcak oluyor o da, tahtadan böyle oturaklar falan var.
Şimdi...
Böyle sadece altında don oluyor veya şort, her neyse ne giymek istersen.
E kim gelecek? Kız var mı?
Lan ne kıcı oğlum ya, kıcı boş ver.
Oğlum erkek erkeğe niye çıplaktı?
Gideceğiz. Hüseyin, Umut, Volkan, Onat, başka kim var lan? Bir de Ömercan. Hepimiz gideceğiz oğlum. Manyak olacak. Sen de gelsene.
Ama Onat, Onat geçen gün param yok diyordu.
Ya oğlum o ne para versen onu dinleme, o yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyor? Şerefsiz ya.
Hüseyin, Hüseyin gibi o. Hüseyin param yok diyorlar, parayı buluyorlar bir yerden. Sen boş ver onları oğlum.
E ben şimdi param yok kanka benim. Ben ne yapacağım?
Senin de mi paran yok?
Benim param yok.
Ama sen doğru söylüyorsun. O yüzden ne yapacağız biliyor musun?
Ben ne yapacağım? Ne yapacağız?
Para yok diyenlerden para isteyeceğiz Osman. Kim biliyor musun?
Onat.
Onat Onat nereden bildin? Oğlum param yok diyenden korkacaksın, tamam mı?
Kanka şimdi o bana verir mi ki? Kanka o bana vermez.
Ha bir de bir de yetkin gelecek, yetkin. Yetkini unuttuk.
Tamam yetkinde para vardır o zaman.
Ya yetkini boş ver oğlum, o da adam çalışıyor zaten.
Ya kanka o bana vermez ki.
Yetkini boş ver, Onat'tan alacaksın.
Tamam kanka ben deneyeceğim onu. Bakalım inşallah verir.
Bak taktiği bilmiyorsun ama Onat'tan nasıl isteyeceğini. İlk önce yılanın deliğine gireceksin.
Nasıl ister?
Orası bir delik, tamam mı? Şöyle. Bak hayır yok yok karıştırma oraları.
Arka telefon mu?
Oralar ayıp yerler.
<laughs> Tamam.
Bak yılanın deliği böyle Osman, tamam mı?
Tamam.
Böyle. Onat'ın deliğine gireceksin. Ama oraya değil.
Nasıl?
Normal. Böyle sığınacaksın. Böyle kardeş dost gibi gözükeceksin. Anladın mı?
Hmm, tamam.
O şekilde sana para verecek.
Tamam kanka ben yaparım onları.
Oğlum Onat ailesinden her gün para alıyor.
Ne yapacak acaba o parayı o kadar?
Ama şöyle bize geliyor ki param yok diyor. Nerede oğlum paralar? Anladın mı?
Tamam ben kanka alacağım. Söz alacağım. Kaç para lazım?
beş yüz.
Kanka o beş yüz lira çıkar mı ondan?
Sen bulabildiğin kadar bul oğlum. Ben de bulacağım. Ondan sonra gideceğiz. Beraber herkes gelecek. Onat da gelecek gerçi.
Ama kanka kız lazım ya.
Lan oğlum sonra da kız olmaz. Bir dahakine bir dahakine başka bir yere gideriz.
İyi tamam kanka ben gidiyorum o zaman.
Tamam. Hadi hadi git git çabuk.
Bana şans dile bak, şans dile bana.
Git git. Ya git git hadi ya. Halledersin hadi hadi.
Ya. O Onat nerede ki şimdi? İyi tamam bir beş yüz lira verir inşallah.
Ah. Bu temiz hava da çok güzel ya. Yemin ediyorum beni içime ferahlatıyor ya. Bugün yine birileri benden dilenmezse iyidir. Çünkü ve ve veya param bitti benim. Ne yapacağımı şaşırdım yemin ediyorum ya. Neyse. İnşallah biri yine benim inisiyatifimi kullanmaz.
Lan Onat'ı bir türlü bulamadım ya. Aha orada. Aha, Onat orada lan. Kankacık. Ne yapıyorsun?
Oğlum öyle geleni beni korkutuyorsun. Bak değişik değişik hareketler yapma.
Kanka dur ne yapıyorsun?
Sinirliyim bak.
Bak sana çok güzel haberle geldim.
Ne geldi?
Siz Şauna'ya gidiyormuşsunuz.
Sana?
Şauna Melihlerle, Volkanlarla, Umutlarla, Hüseyinlerle Şauna'ya gidecekmişsiniz.
Sana ne gidiyorsak? Sana ne?
Ya kanka benim param yok.
He.
Benim annem babam fakir. O yüzden benim gelirimi sen şey yaparmış.
Oğlum ben belediye miyim lan? Ben senin ailene babana para vereceğim, sana para vereceğim.
Ya kanka ne olacak şu beş yüz lira bir şey ya.
Ne?
Ya kanka beş yüz lira.
Ne? Ne git ya? Ben sana mı uğraşacağım lan?
Ya kanka beş yüz lira diyorum, beş yüz lira. Kanka dur, ne yapıyorsun?
Şimdi ha.
Kanka bir sakin ol bak, konuşalım gel. Gel konuşalım. Kanka gel konuşalım. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum. Onat dursana. Kanka.
Ne var lan?
Gel gel. Bak. Bir tane kız var. Seni seviyor. Ama kim olduğunu şöyle söylemeyeceğim. Çünkü benim gelirimi her kişi yaparsan belki o zaman söyleyebilirim.
Şimdi sen bana diyorsun ki kız bana seviyor, sen bana söylemeyeceksin falan filan inter milan.
O yüzden senden ücret alacağım. Söyleyeceğim sonradan, ondan sonra gidersin kızla ne yapıyorsun, ne diyorsun artık bilemem.
Lan ne? Otoparka mı gidiyorsun, ücret alıyorsun lan yavşak?
Onat beş yüz lira çıkart. Çıkartsana oğlum, çıkartsana.
Senin sesine ne oldu lan bir anda?
Çıkart lan.
Çıkartmazsam ne olacak?
Çıkart.
Oğlum, hadi bir dakika ben aşireti arıyorum.
Aşırı.
Telefonu meşgul. Neyse.
Vay telefonun da var kardeş.
Lan yürü git. Manyak mısın nesin sen ya? Sen dilenci misin nesin ya? Oğlum bak üstüne oturacaksın, üstüne üstüne dikkat et, vuracağım ağzını yüzüne ha. Kaç para istiyorsun lan?
Ya bir altı yüz lira versen.
Oha!
Ne oha oğlum, sen gitmişsin herkese vermişsin para.
Ben herkese veriyorum, sen herkes misin lan ibne?
Ben neyim oğlum?
Yavşak. Ya tamam gel ya, gel acıdım sana ya.
Verecek misin? Kanka benim I B A N'ı atabilirsin paran yoksa.
Kardeşim ben İ B A N kullanmıyorum, yaşım kaç başım kaç ya.
Vay nakit mi kullanıyor?
Ya kes.
Tamam hadi hadi çık.
Uf.
Kanka kimse görmüyor oğlum. Kimse görmüyor.
Gel içine al beni. Ya şimdi ben hangisini versem çok büyük para bu. Yemin ediyorum Osman. Kankacığım. Sana bu yeter ya. Sana o yeter. Hadi.
Oğlum bak.
Allah'a emanet.
Şşt, Onat, Onat gel gel.
Ne var lan?
Gel lan gel bir şey.
Gelmiyorum lan. Yeter lan. Boş ver vermekten sıkıldım artık lan.
Oğlum bak. Bir dakika bir şey diyeceğim. Bak.
Ne sen ne istiyorsun şimdi benden ya?
Kanka bak bunun yanında iki tane sıfır eksik. Beş lira bu.
Kanka nakit yok ki öyle beş yüz, beş yüz liralık nakit yok ki.
Ya vardı sende vardı, şey yap çıkart çıkart.
Aa bak benim aklıma bir fikir geldi.
Şöyle.
Sana ben beş yüz elli lira ayarlayayım mı? beş yüz, tam beş yüz elli lira.
Ama elli lira eksik.
beş yüz elli lira diyeceğim sana, al.
İyi tamam çıkart.
Bak şimdi. Bak beynime bak. Be- beynini kullanıyor musun?
Evet şu an yüzde yüz.
Bak. Görüyor musun? Bak. beş yüz elli lira. Al kardeşim. Al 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 al. Dul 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 dul.
Oğlum beş yüz elli lira var burada.
beş yüz elli lira var oğlum, sen gitsene bak. Bak bak beş yüz elli lira.
Ama bunu çıkartınca elli kalıyor.
Kanka sen girerken diyeceksin ki abi al beş yüz elli lira. Hayatında hiç göremezsin bu parayı diyeceksin.
beş, beş, sıfır.
Ya ne hesaplıyorsun hala sen ya?
Ya tamam kanka ya ben gidiyorum ya, teşekkür ederim.
Git.
Aa! Ben niye vuruyorsun? Tamam tamam kanka ben gidiyorum.
Yeter ya. Yeter ya.
Tamam teşekkür ederim, öpüyorum şehri. Lan oğlum bu ne ya? beş yüz elli lira böyle mi oluyor?
Oğlum bu elli lira, bu beş lira. Lan şerefsize bak, bana elli beş lira para vermiş ya. Of. Lan şerefsize bak, beni kandırmış ya. Lan oğlum burada elli beş lira para var işte. Lan şerefsize bak, beni kandırmış. Onat buraya gel lan. Onat.